Herkese merhaba arkadaşlar. Emre Yıldırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ise ne yapacağız? Bugün e, sizlerle beraber e, Brawl Stars'ta görevleri tamamlayacağız arkadaşlar. İlk başta bir görevleri göstermek istiyorum. E, böyle Uno şeyleri var arkadaşlar. on kez oynama var. sekiz savaş kazan var. bin, on altı bin hasar ver. Aşamalı kazan diyor beş kere. Böyle oyuncular var. Ben ilk başta karakterle görevimi alacağım. İlk başta Griff'le aldım arkadaşlar. Bir de Uno görevi çok vardı. Uno ile oynayacağım. İlk başta bir ilk maçımıza bir çıkalım. Başlayalım hemen. İlk maçımıza çıkıyoruz şu an. Üf, alamadım ya. İnternette sorun var ya. Ya nereye açtık ya? Yes. Şunları aldık. Boşalttım ya. Şunları da aldık. Hemen şuradan gideyim, kartımı alayım. Son üç tane kaldı arkadaşlar. üçe üç şu an. Hemen şuradaki sayımızı alalım. Şu Penny'yi almak istiyorum. Şu Rosa'yı çok seviyorum ya. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Yes. Yes, kazandık. Yes. İlk maçımızı kazandık şu an. Yıldız oyuncu oldum. Hasar vermişim. Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, tekrar oynayacağım ben. Hem kupaya hem görev kasacağız arkadaşlar.
Bugün Uno olan yeri full yani görevi tamamlayacağım. Şu an ikinci maçımıza çıktık. Şuradan kartımı aldım. Tersten gideyim. Kartımı attım. Kart aldılar. Vur vur vur. Yes. Yes yes. Aldım kartımı. Ver oraya. Çok iyi. At oraya. Heh. Çok iyi maşallah. Hemen arkadan kartımı alıp geliyorum. Üçünü alabilir miyim? Üçünü alamıyorum ya. Al onu. Sen de o. Tamam, şunu da attım ben. Son üç tane kartımız kaldı. Arkadan kartımı alıyorum. İki tane çekecek o. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Şu an zaten her türlü yendik bence. Uno kazandık resmen yani. Şu an Uno'dayız. Kazandık, kazandık mı? Yes. Kazandık. İkinci maçımızda kazandık arkadaşlar. Takip edilen benim. Yıldız oyuncu yine benim. İkinci maçımızda kazandık. Üç, üç tane görev tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane görevimiz kaldı arkadaşlar. on dört tane toplam görevimiz vardı. on dörtten üç tanesini yaptık. on bir kaldı. Hemen üçüncü maçımıza çıkalım. ikide iki gittim az önce. Şimdi bakalım üçte üç gidebilecek miyim? İnşallah kazanabilirim. Hemen şuradan şunu alalım. Hemen şurayı almak istiyorum. İnternet ya. Hemen almam lazım. Şu an iki iki. Şu bo var ya. Ya.
Hemen şu kartı atmak istiyorum oraya. Attım onu. Buradan bunu almak istiyorum. Yes. İki kartı aldım. Hadi. Hadi. Yes. İki tane çekecek o. Ultiye boşa attım ya. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Bir tane yaparsak Uno diyeceğiz. Şu an Uno'dayız arkadaşlar. Ve benim atmamla amaç bitti zaten her türlü. Şöyle sallayalım, aldık. Kazandık arkadaşlar. üçte üç yaptık. Bakacağız. Ee, yıldız oyuncu kim? Evet. Yıldız oyuncu üçte üç yaptım arkadaşlar. üç turlu yıldız oyuncu oluyorum. Ee, birinci bir görev daha kal şey yaptık arkadaşlar. Etti on tane görev daha kaldı arkadaşlar. üçte üç yaptık. Şimdi dörde gireceğiz. İnşallah dörtte dört devam ettiririz. Buradaki görevleri bitireceğim arkadaşlar. Bakalım kaçta kaç yapacağız. Hemen şuradan kartımızı aldık. Alsana. Mal ya. Şu an onlar iki. Attık arkadaşlar. Yön değiştirdik. ikiye iki eşitiz zaten de. Şuraya bak, pusmuş. Bot ya. Yemin ederim bot. Yes. Atamadı. Attı mı? Görmedim valla. İki tane çekiyor şu an. Ya. Atamadım herhalde. Gideceğim, kendi şeyimi alacağım. Yes. Ya. Kaybettik. Kaybettik ya. Olsun, moral bozmayalım. dörtte üç yaptık. Olacak, yapacak bir şey yok. Devam ettireceğiz. Şu görevleri tamamlayacağım arkadaşlar. Binlik görev var. Bir de e, jetonları topladık ya şu an arkadaşlar. Görevli tamamladığımızda jeton veriyor. Jetonlardan da böyle paket falan açılımı var. Brawl Pass var arkadaşlar. Oradan da kutu falan da açarız. Paket açılışı yapacağız. Bir dahakine görevleri tamamlarsak.
Atma. Atma. Yes. Kartımız nerede? altmışız. Helal bize. Onlar da iki tane atmış ya. Aha iki. Hadi. Hadi iki. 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 Yes. İki tane çekecek ya. Hadi abi al al al. Kartını alsana mal ya. Hadi atalım şunu. Şunu da ben alayım. Yes onu. Ve kazandık. Kazandık. beşte dört yaptık şu an. Yine e, yıldız oyuncu Musa Bayev yapmış arkadaşlar. Tebrikler Musa. Şu an doksan görev kaldı arkadaşlar. Bir maça kaldı bence. Bir maç atsak hepsini bitireceğiz de. Hemen bir maça... Ah çıktık ya. Süremiz yetmedi. Şunu açtık, bir şey çıkmadı. Yine bastık, yine çıkmadı. Böyle şansım ben var ya. Evet. Kupalar. sekiz yüz seksen mükemmel. Birazdan açacağız. Hemen oyunumuza devam edelim. Hemen altıncı maçımıza çıkıyoruz. Değil mi arkadaşlar? altıncı maç olabilir. Şuradan kart aldık. Alsana ya. Bot yemin ederim. Alın abi, atın, güzel oynayın ya. Ya. Birebir hadi al onu. Aferin, hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Çok iyi. Çok iyi. Attım o. Hemen şuradaki kartımı alayım. Çok iyi. Al onu arkadaşın ya. Ya.
Hayır. İki tane mi çek? Al an. Üf, kaybettik. Bir görev daha tamamlandı olsun. Maçımızı atalım yine. Kazanmam lazım maçı ya. Poco ile yine tekrar maçımızı yapacağız. İnternet senin ben var ya. Hadi be, hadi be. Üç tane kaldı. Hadi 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 hadi. Ölsek, alsak, gelsek. Hadi. Hadi. Ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Hadi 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 hadi. Hadi. Onu. Hayır. Yes, kazandık. Yes, kazandık. Onların da bir tane kalmıştı. Kazandık. Yes, yıldız oyuncu oldum. Yes. Kazandık. Hadi görev tamamlansın. Hmm, tamam arkadaşlar, yine devam edelim. Görev tamamlamam lazım. Full. Buradaki. Dört tane görev kaldı. Dört tane tamamladık şu an. Kalk, devam, şey, devam, devam ettik.
Şey Emre.
Ya şu tik git şuradan ya. Botsun ya. Arkadaşlar bir tane bile attırmayacağız onlara. Her türlü kazandık bence. Kazandık. İşte bu. Yes. Onları bir tane bile attırmadık ha. Mükemmel. Yıldız oyuncu yine ben oldum. Hep ben oluyorum zaten. Görev tamamlanmadı ya. on maç oldu mu arkadaşlar? Saymadım ya. sekiz bit var. Tik var. Gitsene ya. Hadi. Son bir tane kaldı. Her türlü kazandık yine. Her türlü kazandık bence arkadaşlar. Ve sonuncu şeye ya o atacak ya ben atacağım. Atamadı o. Evet. Attık. Kazandık. Kazandık. Onun beş tane kalmıştı. Biz hepsini bitirdik. Yıldız oyuncu e, Cemal G S. Yıldız oyuncu Cemal G S oldu arkadaşlar. Tebrikler ona. Ve e, üç maç atmam lazım. Hepsini tamamlamam lazım. üç tane. üç tane yapmam lazım. üç tane. üç tane yapmam lazım.
Hemen şunları aldık. Garanti oynamamız lazım. Evet. Atma. Abi şu Rosa'ya bayılıyorum ya. Çok şey yemin ederim. Atamadı. Yes. Atmadı. Attırmadım yani. <laughs> Kazandık yani. Uno. Ve kazandık. Yes. O da bir tane yapmış. Kazandık. Yes. Şu e, kabul etmiyorum sen, kusura bakma. İki tane kaldı arkadaşlar. İki tane. İki tane. İki oyun oynarsam bütün görevler e, tamamlanacak ve kutu açacağız birazdan. Kutu paket diyorum yani. Paket arkadaşlar. Eski eskiden kutu, mega kutu falan vardı ya arkadaşlar. Yes, attırmadık. Şu an üç tane attık, biz onları attırmadık. Attırmayacağız. Yes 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 yes. Yes, attırmadık. Uno kazandık. Uno. Atın lan. Yes. Yes, kazandık. Kazandık. Son bir maç arkadaşlar, bütün görevlerin tamamlanmasına. Hemen son bir maçımızı atıyoruz, kazanıyoruz. Ve görevlerimizin hepsini tamamlamış oluyoruz. Bugünlük. Bu videoda. Şuradan adam geliyor ya. Heh, çok güzel. Çok güzel, aferin. Aldım. Ha, onu alamıyorum. İki tane çekecek şimdi o. Üç tane kaldı. Bizim her türlü kazandık yani.
Yes, kazandık. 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 Bakalım e, görev bitmiş miydi? Ve görevler bitti arkadaşlar. Görevimizi tamamladık. Evet, şunu açıyoruz. Ender, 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 Ender. Çıkmadı. Hadi bir şansımız daha var. Çık çıkmadı. Şöyle yani rozet falan verdi arkadaşlar. Şuradaki kupa şeylerimizi alalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Bismillah, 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 bismillah. Çıkmadı. Hemen şuradan geliyoruz. Biriktirdiğimiz şeyler. Oo, bayağı var. İlk başta sonra saklayacağım şeyleri. Oli'ye almam az kaldı arkadaşlar. Bayağı var da yine. Yani az kaldı. Şuradaki elması da aldık. Etti. otuz iki elmasımız var şu an. dokuz yüz elli. Şuradaki şey dört beş tane var arkadaşlar. Hemen şuradan açıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Allah ekber de hiç çıkmadı. Şimdi ve bismillah diyeceğim. Bismillah, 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 bismillah. Çıkmadı bunda da. Allah, Allah ekber, Allah ekber. O efsanevi. Efsanevi çıktı, Allah çarpsın. Hadi. An Rozet çıktı ya. Olsun, rozet de güzel. İdare eder. Ender, süper ender, süper ender, en süper ender. Arkadaşlar bir anda efsanevi yaz. Ben valla dikkat edemedim. Ender, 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 süper ender. Çıkmadı. Evet, bir dahaki bölümde ise bu görevleri tamamlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni e, izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Emre Yıldırım kanalına abone olun. Görüşmek üzere, bay bay.